Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte alarm kurmayı anlatacağız. Öncelikle alarmı hangi periyotta kuracaksanız grafik o periyotta açık olmalı. Yani biz şu an 1 saatlik periyottayız. 4 saatlik periyoda alarm kuracaksanız 1 saatlikte bunu yapamazsınız. 4 saatlik periyodu açmak zorundasınız. Periyodu ayarladıktan sonra, yani alarm kuracağınız periyodu ayarladıktan sonra alarmlar kısmı var arkadaşlar yukarıda periyotların yanında. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi burada iki çeşit alarm kurabiliyorsunuz. Birincisi, eğer bir sisteminiz varsa bir sistem üzerinden alarm kurabilirsiniz veya bir fiyat üzerine alarm kurabilirsiniz. Mesela robotu test etmek istiyorsanız, örneğin elinizde bir hisse var, o hisseyi şu fiyattan satmak istiyorsunuz. Kesişme diyorsunuz, o fiyatı giriyorsunuz ve oluştur dediğiniz zaman o fiyata geldiği zaman robotunuza sinyal göndererek satış yapacaktır. Birincisi burada eğer hisseyi bir fiyattan alarm kurmak istiyorsanız, yani endeks 5440'a geldiği zaman bana haber ver diyorsanız buraya o değeri gireceksiniz arkadaşlar. Fiyat oraya geldiği anda size haber verir. Tetiklenme çeşitleri fiyatla iki çeşittir. Tek sefer, yani bir kere bu 5440'a geldiğin zaman haber ver dediniz ve bitti. Bir kere tetiklenir, ondan sonra durdurulur. Sizin tekrar aktif etmeniz beklenir. Her zaman derseniz burada son kullanma tarihi var arkadaşlar. Son kullanma tarihi ne zamansa o zamana kadar 5440'a her geldiğinde size alarm gönderir. Eğer müsait, yani şöyle diyeyim, alarm sizin için belli bir süre önemliyse burada son kullanma tarihini arkadaşlar girin. Örnek veriyorum, haftalık liste elinizde. Haftalık listede pazartesi aldınız, cuma satacaksınız. O zaman arkadaşlar burada son kullanma tarihini cumaya göre girin. Cumaya kadar her gelen sinyal işleme girmiş olur. Cuma günde sinyal duraklatılır ve alarm devre dışı kalmış olur. Burada arkadaşlar mesajı gireceksiniz. Burada robota iletmek istediğiniz mesaj burada gösteriyor arkadaşlar. Detaylar buradan örnek hemen alarmlardan bakalım. Mesela arkadaşlar burada bunu kopyalayacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra da buraya al mı sat mı yazacağınızı gireceksiniz. Yani hangi yönde işlem yapmak istediğinizi gireceksiniz ve sinyal kodunuzu gireceksiniz arkadaşlar. Bu birinci alarm kurma çeşidi. Bir de indikatörlerle alarm kurmaya bakalım. İndikatörünüzü arkadaşlar koşul kısmından seçeceksiniz. Daha sonra altta ArWinner sisteminde alım ve satım alarmı bu şekilde kuruyorsunuz. Alım seçerseniz al yönünde, yani şurada size haber geldiği zaman uyarı veriyor. Yok satımı seçerseniz de şurada size Sat yönünde alarm veriyor. Aynı şekilde buraya al veya sat diyeceksiniz. Kendi sinyal kodunuzu gireceksiniz. Daha sonra arkadaşlar tetiklenme burada 4 tane. Birincisi tek sefer. Yani bir kere al uyarısı tetiklendiği zaman işlem başarılı oluyor. Ondan sonra da duraklatılıyor. Tekrar etmiyor. Her çubuk için bir kezi tercih ederseniz, örneğin bu bir seviye olan sistemler üzerinden gidelim. Yani bir destek var ve siz bu desteğin üstünde kalırsa al diyeceksiniz, kalmazsa sat diyeceksiniz. Piyasa hareketli olduğu için bir saatlik mumda o desteğin altına sarktığı zaman size sat verecek. Ama mum kapanışına doğru tekrar o çizginin üstüne çıkarsa o sat aslında ortadan kaybolmuş olacak. Çünkü destek kırılmamış olacak. O yüzden bir seviye üzerine alarm kuruyorsanız, yani şu seviyenin altında kapatırsa bana haber ver diyorsanız arkadaşlar her çubuk kapanışında tercih edeceksiniz. Her çubuk için bir kez ve her çubuk kapanışında bir kez arasındaki fark bu arkadaşlar. Dakikada bir kez çok fazla tercih edilen bir sistem değil. Dakikada bir kez arkadaşlar aşırı derecede volatil olması gerekiyor. Dakikada örnek veriyorum, bir saatlik mumda 60 kere size alarm gönderebilir. Yani bir destek seviyeniz vardı. O destek seviyenize bir saat içerisinde kaç kere gelirse size o kadar uyarı vermiş oluyor arkadaşlar. Ayarlar kısmı bu şekilde. Bildirimler kısmında arkadaşlar burada webhook kısmına Wunderbit'le kripto tarafına alarm kuruyorsanız onun URL'sini gireceksiniz. Cornix'te kuruyorsanız onun URL'sini gireceksiniz. Başka bir robot şirketini kullanıyorsanız onun URL'sini gireceksiniz. O URL ile arkadaşlar doğrudan alarmınızı oraya iletmiş oluyorsunuz ve işlem gerçekleşmiş oluyor. Uygulamada bildir ekran üzerinde arkadaşlar uygulama açıksa telefonda ayrı, bilgisayarda ayrı olarak size uyarmış oluyor. Telefonda size mesaj olarak göndermiş oluyor. Açılan pencere göster. Biraz önce dikkat ettiyseniz bir pencere açıldı. Bu alarm şu saatte çaldı diye size pencerede uyarı açmış oluyor. Örneğin ekran arka planda, akşam açtığınız zaman da tüm uyarıları görüyorsunuz. Burada da alarmın sesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Alarm kurmak bu kadar. İyi günler, bol kazançlar.